Abi 200'le çakmış bizim bir abi var. Sapasağlam çıkmış. Var mı abi böyle bir şey?
İmkansız. Volvo'da kazalarda kimse ölmüyor.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Birinci nesil XC90'ın takla testini bizim gözümüzün önünde yaptılar.
Ben Amerikan arabasıyla çarptım, tamponu çizilmedi.
Momentum nedir?
İki ana bileşeni var. Kütle ve ivme. Bir tüfek mermisiyle koşan bir filin momentumu belli koşullarda aynı çıkabilir.
Hava yastıklarını açan şey de aslında hızın ne kadar hızlı sıfıra geldiği. Bir kere şunu söyleyeyim. Otomobil düşünerek kullanılmaz. Reflekslerle kullanılır.
Arabayı biz parayla satın alabiliyoruz. Ama arabada senin çocuğun varsa bir tane daha çocuğu satın alamıyorsun. F-150 arkaya da doldurmuş. Bayağı sağlam doldurmuş. 50 kilometre falan hızla gidiyorum. Işığın kırmızı olduğunu görmüş. Frene bastım diyor. O kamyonet diyor. Ben sanki ayağımı frene değdirmemişim gibi bütün kavşağı geçti gitti. Ve orada elim ayağım titredi. Ben ne yaptığımın farkına vardım.
Saatte 200 kilometreyle bugün herhangi bir tekerlekli taşıtla bir yere çarparsan içindeki insanın sağ kalma olasılığı sıfır. Çünkü iç organlarınız parçalanıyor. Bu makas atan arkadaşların kazalarının büyük çoğunluğu arka arkaya makas atmaya çalıştıklarında oluyor.
Sen şimdi şu hareketleri böyle pıt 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 yapmaya başladığın zaman orada çok anlık yüklenmeler oluyor. Tutunmayı bıraktığı zaman ne oluyor bu?
İşte o son makası atmayacaktım'a geliyor iş.
İlk makası atmayacak.
Kamyon yemi oluyorsun.